Aşağıdaki verilen tabloda üç kutunun içerisine üç, bir ve beş rakamları yazılmıştır. Tablodaki kutular aşağıdaki kurallara uygun diğer rakamlarda yazılacaktır. Bir rakam en fazla bir defa yazılabilir. Herhangi ardışık iki rakamın yazılı olduğu, herhangi iki rakamın yazıldığı kutuların ortak noktası olmayacak. İşte şurası önemli. Ardışık iki rakamın ortak noktası olmayacak. Bir rakam, bir rakam en fazla da bir kere kullanılacak. Kullanacağım rakamları şöyle listelememde fayda var. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bizden ne istiyor? Yeşil renkli kutulara yazılan rakamların toplamı en fazla kaç olabilir? Şuradaki sağdaki rakamları kullanacağım. Ee, yeşil bölgeye en fazla sayıları koymaya çalışacağım. Zaten soruyu okurken belli şeyler aklıma geliyor. Aklıma gelen şey şunlar. Ben mesela en büyük ihtimalle buraya yani dokuza dokuz yazamam. on sekiz olmaz. dokuza sekiz yazamam. Ardışık olmaz. Ee, mesela dokuza altı yazarsam belki on beş sağlarım. dokuza altı olabilir. Ondan sonra dokuza dört yazarsam on üç sağlanır. Bunlardan biri olacak. yirmi bir zaten olmaz. Bu rakamlardan yirmi bire ulaşmak imkansız. O zaman burada buna yani şıklardan gitmeyelim de verebileceğimiz en büyük sayıları itelemeye çalışalım. E, ortak nokta olmayacaktan kasıt nedir? Mesela bu kenar ortak olmayacak, bu kenar ortak olmayacak, kenar ortak olmayacak. Çaprazlama da ortak olmayacak anladığım kadarıyla. Yani ardışık olmayacak bu arkadaşlar. Yani ben buraya mesela hangi sayıları yazabilirim ona bakalım. <clears throat> Mesela sıfır yazamam, bir zaten yazılı, iki yazamam, üç burada, üç yazamam, dört yazamam, üç ile ortak, beş burada, altı yazabilirim, yedi yazabilirim, sekiz yazabilirim, dokuz. Aynı mantıkla buraya da altı, yedi, sekiz, dokuz yazabilirim. Buraya yazabileceğim sayılar bir, üç, beş burada olduğu için sıfır yazamam, iki yazamam, üç, dört, beş, altı, altı da yazamam buraya. Buraya yedi, sekiz, dokuz yazabilirim. Buraya da. <clears throat> Buraya yazamayacağım sayılar şöyle olur. Buraya sıfır yazabilirim. sıfır yazabilirim. bir, iki yazabilirim. iki yazabilirim. üç burada, dört, dört yazamam, beş, altı yazamam, yedi, yedi yazabilirim. sekiz ve dokuz yazabilirim. Aynı mantıkla şimdi şuraya da bakalım. Yine sadece beş ile ortak olacağı için aynı şunları yazmam yeterli. sıfır, iki, yedi, sekiz, dokuz. Bakın yazabileceğim sayılar bunlar. Bunları ben öyle bir kurala göre yerleştirmem lazım ki yeşil olan bölgeye en yüksek sayıyı denk getireyim. Burada aslında sayı ismimiz falan bayağı bir kuvvetlendirelim diye böyle biraz daha zorlayıcı bir soru yazdım arkadaşlar. Mesela buraya altı, yedi, sekiz, dokuz, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öyle iki sayı yazayım ki birbirine ardışık olmasın. altı ve sekiz yazsam mesela. Şuraya altı, buraya da sekiz yazsam sanırım sıkıntı olmaz. altı ve sekiz. Kullandıklarımı şimdi bir eleyelim. bir, üç, altı, sekiz ve beş. Bunları kullandık arkadaşlar. Burada yazabileceğim sayılardan e, kaç yazalım mesela buraya da. <coughs> Buraya da arkadaşlar yedi, sekiz, dokuzdan yediyi yazalım buraya da, tamam mı? Buradan yediyi eledim. yediyi de buraya yazmış olalım. Buraya yedi yazdıysak bakın şu yediyi elerim buradan bir. sekizi elerim buradan. sıfır ve iki. Buraya mesela kaç yazalım? Burada da sıfır yazsın arkadaşlar. Buraya sıfır yazmayı tercih ettik. sıfır, yedi. Buraya artık e, verebileceğim sayı mesela iki olabilir. Burada da iki olsun. sıfır verdim. Bir de kaçı verdim? iki verdim. Geriye kaldı mı bana? dokuz, dört. Şimdi cevabımız buradan on üç çıkacak.